Merhaba arkadaşlar. Köpeğimizin doğumu gerçekleşti. Şu an e, için iki tane yavru doğurdu. Hatta üç tane yavru doğurdu. Bir tane yavru ölü olarak dünyaya geldi. Doğan yavrular biri akbaş, biri de e, kangal olmak üzere iki tane yavru doğurdu. Ölen yavru da kan-, e, akbaştı. Şu anda daha doğum devam ediyor. Bu hayvanın özellikle bizim prenses genelde doğum başladığı zaman bir buçuk gün gibi bir zaman sürüyor. Şu an itibariyle iki, e, üç tane yavru getirdi. Biri ölü olarak dünyaya getirdi. E, şu anda iki tane erkek yavru getirmiş durumda. Biri akbaş, e, biri de kangal. Gün içerisinde umut ediyorum birkaç daha yavru getirebilir diye umu-, umuyorum. Bugün dışarıda yoğun bir tempoyla işlerimizi e, koşturduk. Şu anda yeni geldim o hayvanların arasına. Şimdi sağım vaktimiz var. Hayvanlarımız şu anda sağımda. Arkadaşlar sağım yapıyorlar. Şu anda hayvanların olduğu yere geldim. Çiftlik hayatında bizim buradaki hayatımızda bu şekil hayvanlardan, buradaki yapılacak, yapılması gereken işlerle günümüzü bitiriyoruz. Şimdi burada bir kısım tavuklarımız var. Tavukların yanına da gideyim. Bakalım bu kaç tane yumurta yapmışlar. Kazlarımız burada. Gördüğünüz gibi kazlarımız burada. Şimdi içeri geçiyorum. Tavuklarımız da sezon olduğu için motosikletimiz de burada, tavuklarımız burada. Yalnız şu horozdan pek geçinemiyoruz. Bana gücü yetiyor zannedersen de sürekli dikleniyor bana. Bakalım. Dur kızım dur. Şurada iki tane yumurtamız var. Başka yumurtlayan zannedersem sadece bugün iki tane yumurtamız var. Şimdi bir horozdan biraz kavga edeceğiz. Gel oğlum. Pek misafirperver değil horozumuz. Çok asabi.
Gördüğünüz gibi. Dövmeye başladı beni. Sırtımı çevirdiğim an tekmeliyor. Peşimden geliyor. Gel buraya, gel. Hadi oğlum gelin. Yalnız bu akşam da çetin geçecek zannediyor. Çünkü şu anda saat beş. Hava baya baya bir soğudu. Gel oğlum gel. Öyle zannediyorum ki buralarda tavuklar yumurtlamış olması lazım. Çünkü günlük altı yedi tane yumurta yumurtlayan tavuk vardı. Bugün iki tane yumurta var. Kapısı açık olduğu için bugün dışarı çıktılar. Bugün hava biraz güneşliydi. Hayvanları dışarı çıkarttık. Öyle de olunca kendi kafalarına göre dışarıda bir yer buluyorlar, yumurtluyorlar. Burada da bir kamelyamız var. Yazın çok güzel oluyor. Kışın biraz sıkıntılı olduğu için, her tarafı cam olduğu için kamelyamız pek kullanamıyoruz. Evet. Burada çoğu arkadaşlar geldiğinde misafirlerimizi burada ağırlıyoruz. Yazın güzel oluyor burası. Hem köyü de net olarak görüyoruz. Gelen gidene çevre komple görüyoruz. Çünkü burası e, çiftliğin yeri olarak çiftlikte e, göre biraz daha yüksekte. Burada da bizim Hakkı'nın kedicikleri. Gel kızım buraya gel.
Gördüğünüz gibi daha halen bugün güneşe rağmen, o kadar erimesine rağmen halen süpürülen bazı yerlerde bir, bir kar birikintileri var. Onların erimesi biraz zaman alıyor. Halen buralarda otuz santim, kırk santim, bazı yerlerde elli santime kadar kar birikintisi mevcut. Bakayım bir köpeğimiz ne durumda? Prenses burada. Bizim diğer köpekler gene büyük ihtimal tilki kovaladılar. Çünkü aşağı kısımdan geliyorlar. Bayağı da bir uzaklaşmışlar. Gel oğlum gel. Gel oğlum koş. Hadi oğlum hadi. Gel oğlum gel. Tel örgülerin arasından dışarı çıkmışlar. Gel oğlum koş. Gel oğlum gel. Boksör. Gel oğlum. Koş oğlum koş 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 koş. Zannederse bayağı bir uzaklaşmışlar çünkü yorgun geliyor hayvan. Gel oğlum gel. Ne oldu? Nereden geliyorsun? Oyun mu istiyorsun? Boksör. Gel oğlum. Boksör gel, gözün aydın, baba oldun gel. Gel. Gel oğlum. Nedense boksör bugün benim yanıma yaklaşmıyor.